Arkadaşlar! Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Wow! Wow! Lay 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 lay. Arkadaşlar bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Wow! 24 saat arabada kalmak çekiyoruz. Video başlıyor. Woo! Aman çıkmıyor ya. Uf, çok sıcak oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Ares'in içindeyim ve bugünkü videomuz 24 saat arabada kalmak. Woo! Sizi duyamıyorum. Woo! Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk YouTube geçişimi yaptım. Wow! Arkadaşlar bildiğiniz gibi belki bilmiyorsunuzdur. Covid nedeniyle süpermarketlerde çekim yapmak yasak. O yüzden ben de normalde size arabada geçireceğim sürede ne yapacağımla ilgili market alışverişi yaparken size video çekmek istiyordum ama Covid'de yasak olduğu için market alışverişini kaydedemedim. O yüzden size şimdi bir ürün tanıtımı tadında marketten ne aldıklarımı geçeceğim hızlı bir şekilde. Sonra kahvaltı yapmam lazım. Kahvaltı yapmadım. Çok açım. Bilerek kahvaltı yapmadım ki burada yapayım. Arkadaşlar ilk önce en önemli şeyim yastık. Arabada çok uzun zaman geçireceğim için bu ya... Oo, çok rahat. En rahat yastığı almışım ya. Yastığım var. Sonra yanına bir tane süs. Oda süsü bu normalde. Arkadaşlar misket aldım. Misket. Misket oynayacağım. Sonra işte gerekli şeyler. Su, süt, cam bir kap. Şimdi akşama doğru size bir sürprizim var. Akşam onu da göreceksiniz. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz sürprizimi. Neyse arkadaşlar şimdi bu ürün tanıtımı çok sıkıcı geçti. Keşke makyaj kanalı olsaydım. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Arkadaşlar şimdi sizde akıllarda büyük bir soru var. Herkeste vardır bu büyük ihtimal. Yani ikiye ayrılıyor insanlar arkadaşlar. Kahvaltılık gevreğiniz artı yanında sütünüz var. Bu kaseye ilk önce kahvaltılık gevreği mi dökersiniz yoksa sütü mü dökersiniz? Bunu yorumlara yazın. Ben ilk önce kahvaltılık gevreğini döken tayfadanım. Ananı s**eyim. Çok mu oldu ya? Ulan diğer Coco Pops yok oldu. <laughs> Buldum tamam. Tamam buldum Enes. Şimdi Coco Pops'umuzu kapatalım ki daha fazla dökülmesin. Onu böyle şöyle bir sıkıştırayım. Şimdi sıradaki görevim süt. Organik. Ananı ya, her şeyi düşürüyorum. Yaptım. En üstüne ulaşmayan Coco Pops'lar için kapaklı aldım ve sallıyorum. Oo. Coco Pops. Arkadaşlar hava bugün çok sıcak. Afiyet olsun kahvaltım arkadaşlar. Günün ilk kahvaltısıyla challenge'ımda başlamış bulunuyor.
Arkadaşlar Coco Pops'um bitti ama bir sürü sütüm kaldı. Acaba içine Coco Pops döküp yemeye devam mı etmeliyim yoksa sütü içmeli miyim? Bunu Instagram story'ime atacağım şimdi. Arkadaşlar şu an Coco Pops yiyordum ve Coco Pops'um bitti ve bu kadar sütüm kaldı. Hala bu kadar da Coco Pops'um var. Acaba içine Coco Pops mu koysam yoksa bunu diksem mi kafama? Story'e anket attım. Bir 10 dakika bekleyelim. Ona göre ya koyacağım ve yemeye devam edeceğim ya da kafama dikeceğim. İkisinden biri. Bu arada Instagram'ımı hala takip etmiyorsanız tam şuradan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi oylamayı sonuçlandırdık. Uhu. Oylama sonuçlandı. Şimdi şey yapacağım. Bir bakalım. Bir 10 dakika bekledim, 15 dakika. %55'e 45 1429 kişi demiş ki kafana dik. Sizi mi kıracağım? Süt için. Sağlıklı yaşayın. Ben ne yapacağım 24 saat burada ya? Daha o geleli kaç dakika oldu? 15 dakika oldu geleli. Şimdi kahvaltıyı tamamladık. Zamanla ilgili sıkıntılarım var. Geriye kalan 23 saat 45 dakika acaba ne yapacağım? Neyse bulacağız, eğleneceğiz, hep birlikte eğleneceğiz. Arkadaşlar daha fazla bu tarz video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Eğer 100.000 like'ı geçersek bu böyle serilerden daha fazla gelecek. Bağırmayacağım. Huhu. Bağırmamdan rahatsız olanlar. Huhu. Arkadaşlar tam diyordum ki 24 saat boyunca bu arabanın içinde ne yapacağım? Pat! Bir yardımcı çıktı. Hızır acil Yiğit. Arkadaşlar arabanın yıkanması gerekiyormuş. O yüzden Yiğit aldı ve ben de içinde olduğum için içindeyken yıkanmak zorunda kaldım.
Bir gitmedim, bir salmadım be kardeşim sabah.
Hayır hayır, bu arabayı da 24 saat buradayım. 24 saat çıkmayacağım bu arabadan. Arkadaşlar Hera kaçmış. <laughs> Arkadaşlar Hera'ya bakın. Özgür bir köpek o artık. Gidiyor. Hera gidiyor. Arkadaşlar Hera gidiyor. İnşaatta çalışmak istiyor. Oo, salak köpek.
Kapıyı açsana.
Ben hiç araba yıkamadım hayatımda.
İşte zenginsin ondandır.
<laughs> Ne demek? Arabam yok belki ama. <laughs>
<laughs> Niye?
Sen koyayım.
Ya Mert o oraya koyulur mu? Hani sadece dışını yıkatacaktım, anasını <laughs> yıkatacağım amına koyayım.
Arkadaşlar bir kaza yaşandı.
Şuradan peçete peçete ver, daha durup izliyor bir de video çekiyor ya.
Ne yapayım, işim bu. Arkadaşlar şimdi yıkamaya geldik. Yıkamaya da bir bahanemiz oldu. Kahve döktüm çünkü. Enes üzgünüm kanka. Vallahi görmedim. Üstümü anlamam. Yıkamacı abilerin yanına gittik. Ben de yardım edeceğim. İlk defa yıkayacağım. Şimdi birazdan yıkatacağız kankilerimle. Kanki. Arkadaşlar artık YouTube'u bıraktım.
Güzel yıka.
Burada işe başladım. Abi.
Al kardeşim şunu.
Aa, eyvallah abi, sağ olasın. Eyvallah, sağ olasın. Eyvallah abi, sağ olasın. Arkadaşlar hayatımda ilk defa araba yıkıyorum ve yıkadığım arabaya bakın.
Bugün de olsun ya. Bak nasıl söküyor. Abi de çok iyi yapıyor ya. Helal olsun abi. 100 lira geri alın. 100 lira geri alın. Arkadaşlar arabayı şimdi yıkattım. Artık daha temiz bir arabanın içinde 24 saat kalacağım. Bakın özgürlük. Arkadaşlar şimdi buradan tekrar evin önüne geçeceğim ve challenge'ıma devam edeceğim. Evin önünde görüşürüz. Arkadaşlar arabayı yıkattık ve yine yalnız kaldım. Bir başımayım, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına. Sarıldım bazen de yanlışıma. Zaman öldürmeye devam ediyorum 24 saat videomda ve misket oynayacağım. Bakın çocukluğumun markette neyi buldum. Uhu, misket. Misket. Şimdi misket oynayacağım arkadaşlar arabanın içinde. Ne kadar oynayabilirim bilmiyorum ama keşke bir arkadaşım olsaydı da onunla oynasaydım. Ama hiç bir arkadaşım yok. <laughs> Bakayım oynamayı hatırlıyor mu? Ha? Ananı s**eyim ya. Az kalsın vuruyordum ben. Oo, vurdum. Biraz daha bak bak bu kule dibi deniyor buna. Neydi? Kale kule. Hı? Aa, unutmamış. Aa, vurdum. Keşke arkadaşım olsaydı da kökseydim. Ama arkadaşım yok. Arkadaşlar benimle arkadaş olmak isteyen güzel kızlar diyemezsin. Ananı vuramadım. Eskiden o kadar sert atardım ki ben böyle misketleri oynarken. Böyle böyle sıkardım sıkıp bir atardım, misket kırılırdı. Ama yaşlandık işte, ne yaparsın hayat. Bakın. Oha kocaman misket. Neyse arkadaşlar ben birazdan misket çalışayım. Zaten akşam oldu. Akşama doğru sürprizlerim var size. Huhu. Akşam görüşürüz. Haha. Arkadaşlar artık alanım çok dar gelmeye başladı. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi şu şeyi sökeceğim ve burayı mükemmel bir ev haline dönüştüreceğim. Şimdi arkaya geçmem lazım. Arkadaşlar burası da darmış ama şunu çıkarırsam bence biraz daha düzelebiliriz. Şimdi ben bunu çıkartırım aslında da riskli, o yüzden Yiğit'i çağıracağım şimdi. Yiğit'le bunu çıkartmayı deneyeceğiz. Huhu. Huhu. Vedarı iftarı Yiğit. Riske girmek istemedim.
Telefonda niye sökemedim diyorsun bana. Uğraşmamışım ki ama.
Kardeşim sökemedim işte. İsveç çakısı.
Kardeşim ben de bunu her gün sokmuyorum.
İsveç çakısı Yiğit. Şimdi İsveç çakısı Yiğit bana yardım edecek.
Hadi bismillah altına.
Oo, kocaman bir tekerlek. Var bu çıkınca hayatım çok daha basitleşecek Yiğit.
Şunu fermuarını söküp çıkartamadım mı ben?
Aa, bu kadar mıydı?
Bu kadarmış. Ben de şimdi öğrendim. <laughs>
<laughs> Çıkartsam bile koskoca tekeri nasıl çıkarayım tek başıma? Arkadaşlar aslında olay çok basitmiş.
Yani büyüttüğün kadar yokmuş.
Evet. <laughs>
Arabanın hani arka lastiğini falan sokacağız zannettim.
Ben söküyoruz işte.
Hayır ben.
Lastiğe bak, senin kadar amına koyayım. Bir tank mı lan bu? Oha atma öyle, manyak mısın, atma. Karanlık çekemiyorum, atma boşuna.
Atar mıyım oğlum? Kapıyı kırar geçer bu lastik.
<laughs> Oha.
Elle bakayım kaç.
Ben hiç yardım etmemem peki. <laughs>
Bir tekme atacaksın.
Kardeşim olur böyle şeyler. Ben bilerek yardım etmedim ki insanlar senin gücünü görsün. Şu demir çıkıyor mu acaba? Hayır, o demiri sökemeyiz.
Bir de onu sökeyim ben.
Yok yok, onu sökmeye gerek yok. Yeterince alanım var bence. Değil mi? Ben burayı şimdi çok güzel yapacağım. Eğer önemli bir eşya olursa onu kıracağım.
Benim arabam değil, Enes'in arabası. Benim arabam değil mi?
Enes. Arkadaşlar Yiğit'in sakalsız halini verdiniz. <laughs> Sakalsız ilk defa çıkıyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar ben sakalımı kestim bir kere. Yanlışlıkla Fuat amcanın tıraş makinesinde sakalımı kestim ve yanlış kestiğim için sadece bıyıkla dolaşmıştım bir iki hafta, görmüşsünüzdür. Ne söylüyorlar ki ASMR videolarında? Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav üstü şaşırmama challenge yiyeceğiz. Geçen gün Yiğit sakalını kesmek istemiş ama bir de benimle dalga geçti yani hani. Sonra sakalımı tıraş ederken düzeltti. Sonra salak sen git aynı makineyle <laughs> sakallarını kes.
Bu ne lan?
Kısaltacağım diye böyle yap. Arkadaşlar burayı fena yapacağım şimdi, size göstereceğim biraz.
I don't speak English.
Şu içerideki yıldızları açabilecek miyim? Arkadaşlar üstüme kahve dökülmüştü sabah hatırlarsanız. Nerede leke? Aha, burada lekeli. Onun için Yiğit'ten rica ettim ve Yiğit beni evime getirdi. Tuncay!
Bugün zaten senin şoförün oldu, ben anlamadım yani.
Ya Yiğit ayıp ediyor ama. Yiğit bir arkadaşında bir video için yardımcı oluyor ve Yiğit bunun lafını yapıyor.
Bu çok önemli.
Aa, çiçeğimi unutmuşum, çiçeğim. Çiçeğimi buraya koyayım. Çiçeğimin adı ne olsun?
Çoço.
Çoço olsun, Çoço. Anda.
Muavinden ikram.
Oo, Muavin Bey bizi sakızlar yolluyor. Sağ olun, sağ olun. Ay bu ne iğrenç bir sakız lan. Arkadaşlar abur cuburlarım burada. Ayakkabılarım burada. Eğlence aktivitelerim burada.
Sabahtan beri beni gezdiriyorsun. İnsan bir yemek ısmarlar.
Türkiye'nin en fakir YouTuber'ı benim bak. Milyonlar izleniyorum, cebimde var 15 lira. Aha cüzdanımı göstereceğim şimdi arkadaşlarıma. Öyleyse göstermeyeyim, üzülürsünüz. <laughs> Üzmeyeyim şimdi insanları. Değil, değil. Arkadaşlar galiba bu videoyu çekmek için en uygun arabadayım. Şimdi kıyafetlerimi aldım evden. Yiğit kardeşimden rica ettim. Rica ettim. Hiçbir şekilde kırmadığı için Yiğit kardeşime burada teşekkür ediyorum. Arabada geçirmek zevkli aslında. Böyle kalabalık olunca zevkli. Tek başına çok sıkılıyorsun.
Başka bir yere gitmek ister misiniz padişahım?
Padişahın Acarkent'e sürmeni istiyor Yiğit. Enes'in evine gidelim lütfen. Enes'in evine sür şoför.
Emredersiniz.
<laughs>
Mert, arabada benzin kalmamış lan.
Ben ilgilenmiyorum bu konuyla.
Sen alacaksın. 800 liraya da doluyor burada. Gidiyorum bak.
Hayır hayır, girme girme. Ay bana bir şeyler. Ay bana bir şeyler oluyor, benzin mi? Aha görüşürüz benzinlik. Bay bay, senden hiçbir şey almayacağız. Aha. Arkadaşlar şimdi hazırda misafirlerim varken misafirlerime bir şeyler ikram edeyim. Komşu komşu.
Jelibon.
Jelibon. Öndeki şoför beye de uzat.
Teşekkür ederim. Ama
Allah razı olsun be.
Allah Allah diye. Allah, ama çok verme. Arkadaşlar kendime oyuncak almıştım. Hazır misafirlerim varken oyuncak oynayacak bir arkadaşım oldu. <laughs> Oo, anasını be. Hiç böyle oyuncağım olmadı benim. Teşekkür ederim EBS Medya. Aa, bu da suda dolduruyor bak.
Oha. Burada suyumuz da var.
Oha. Hadi yapalım.
Çok şanslıyız Mert.
Arkadaşlar şimdi böyle bir şey çıktı içinden. Bu kaydırak su kaydırağı. Ama havuzlu su kaydırağı. Bakın bir bebeğimiz var. Sincap bebek. Bunu buraya koyuyorsunuz. Woo! Bunun adı ne olsun Tuğçe?
Lili.
Ha, Lili. Bunun adı Lili olsun. Lili'yi kaydırıyorum. Huhu. Hayır. Bunun adı ne olsun Tuğçe?
Şaziye.
Aa, bu da bir Şaziye olmuş. Arkadaşlar elime bir oyuncak bebek aldım. Artık TikTok'ta canlı yayın açabilirim. Şimdi bununla oynayacağım TikTok canlı yayınımda. Şaziye ile günlerimiz devam ediyor. Şimdi burada balıklarımız da var. <laughs> Niye bu kadar zor çıkıyor? Bantlıymış bunlar. Arkadaşlar bugün videoyu az atıyorum diye Yiğit bana kızdı. Yiğit babam.
İyi taklı daha fazla video gelsin diyenler artı bir video yazsın yoruma.
Daha fazla video gelsin diyenler yoruma Yiğit benim ya. <laughs> Şaziye ve Lili ile parka gidiyoruz.
Peki annesinin adının Şaziye olup kızının adının Lili olması.
Para için evlenmiş yurt dışından biriyle. Zengin biriyle evlenmiş. Adı Şaziye ama. Güzel bir Şaziye. Haydi Lili kızım. Atla bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi havuzumuzu dolduruyoruz. Oo, içinde balıklar yüzüyor. Değil mi Şaziye?
Evet Mert.
<laughs> TikTok'a devam edelim. Canlı yayın bir asa gelmiş. Aa, altın asa!
Geldi falan diye.
Arkadaşlar şimdi balık tutacağım. Şaziye balık tutuyor. Oo, yengeç yakaladı Şaziye. Lili gel bakalım. Lili ye bunu. Neyse onları yatak odasına uğurluyorum. Lili'yi uyutması gerekiyormuş Şaziye'nin. Oo.
Oo, keyfimize düşkünüz.
Keyfimize düşkünüz. Arkadaşlar şantiyeye araba aldım Şaziye'ye. Lili'ye de kanal açtık. 1 milyon özel araba aldık. Kaba araba inşallah takla atmaz Lili. Huhu. Böyle işte oyuncaklarım falan var. Misketim de var da ön konsolda o. K-pop dergisi.
Oo, sen var ya kralsın.
K-pop kralsın. Eyvallah kanka.
Yeah, come on.
Senin en sevdiğin K-pop idolü ne? Benim en sevdiğim K-pop idolü Dahyun bu.
Oradan kopya çekti.
O yüzden hayır.
Ulan hepsi birbirine benziyor ya.
Ulan ben hepsinin adını söyleyebilirim. Dahyun şarkısını bile söylüyorum. No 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 no. What is love sana kiminci. Şimdi alnımızdaki Dayun'a bir eş bulalım.
Hangisi olsun sence onun eşi, sen seç. Ama Jimin olmaz, Jimin'in sevgilisi var.
Şu. Bu arada kafandaki kız değil mi?
Değil mi? Evet evet.
Bu da kız.
<laughs> Bu erkek.
Erkek. Tamam. <laughs>
Orada makyaj yapıyorlar erkekler.
Hmm.
Yiğit'i Kore'ye yollamak lazım. <laughs> Evet arkadaşlar, videoya böyle devam edeceğim. Bunu oraya asayım. Boyama kitabı mı almışım ben? <laughs> Aa, bu kadınmış ya. Bayan diyor. Şeyim düştü, bir dakika. Sizi çok seviyorum K-popçular. Beni asla yalnız bırakmayın, olur mu? Aa. Woohoo!
Vay.
Ama koyayım bozuk çıktı ya. Çok heyecanlanmıştım ben bunu alırken ya. İnsanları dolandırıyorsun şerefsizler.
Derli toplu çocuk, kızlar yazsın.
Kızlar derli toplu Oo, derli toplu erkekler listesi. Woohoo! Park Ji-sung, Jijimon, KKI. Bu Twice. Yok, bu değil. Twice yok. Twice yok. Twice yok. Hani kadınlar? Burada Twice. Blackpink. Twice hala yok. Oğlum Twice nerede? Twice yok. Ha, buldum. Bak Twice. Sayayım mı sana? Janyan, Nayeon, Sana, Mina, Nayeon, Jihyo, Chaeyeon.
Kay
Jihyo bu, Jihyo. Momo. Hepsini saydım, gördün.
Aferin sana.
Bak Nayeon. Nayeon. Arkadaşlar veda vakti galiba. Misafirlerim veda ediyor. Çok üzülüyorum bu duruma.
Aha, kontak kapandı.
Hayır. Ulan Lili'nin burada ne işi var?
Ay.
<laughs> Gio'yu biraz yıkadım. <laughs> Arkadaşlar bir çöp poşeti yapayım ben kendime. Temiz de bir adamımdır. Şaziye ve Lili'yi birazcık odalarına kapattım ama ileride karşımıza çıkabilirler. Arkadaşlar Yiğit'le Tuğçe gidecek çünkü beni tek bırakıyorlar. Arkadaşlar linçleyin Yiğit'le Tuğçe'yi. Şimdi arkadaşlar tablom var. Misafirlerim gün geçtikçe artıyor. Sen Lili ile tanıştın mı Yiğit?
Lili'yle tanışmadım.
Aa, arabam kaza yapmış. <laughs> Takla atmayacak Camaro'm. Lili'yi bulamıyorum. Annesi Şaziye'yle tanış. Hadi o da bizi izleyecek şimdi. Arkadaşlar tablo aldım. Yiğit'e tabloda bir sokayım da görsün. Su ister misin kardeşim, ikram edeyim?
Bedavaysa.
Bedava kardeşim. Para istemeyiz biz.
Bu hangisi beyaz hangisi siyah? Ne tarafa diziyorsun? Nereye alıştın?
İkisi benim.
Geğirip durma bak, beni sinirlendirme, inerim arabadan ha.
Ya beni tehdit ettiği şeye bak ya.
Yalnız kalırsın bütün gece.
Ya ben bu gece burada uyuyacağım ha.
Aslan parçası.
Oğlum zar nasıl tutuluyor?
At hadi.
Nasıl tutuyorsunuz zarları?
Ananı bak. Bütün Kore pop alemi yere düştü bak. Sinirlendim beni. Kanka vallahi kola içtim, tutamıyorum. <laughs> 5 4. Ya ne olacak Yiğit? Arkadaşlar gecenin bir körü ve ben hala aynı arabadayım. Ama ilk önce buranın bir dekorasyonunu değiştirmek istiyorum. Akşam özel sürprizim var demiştim. Haydi şimdi yapalım birlikte. Gelelim bakalım. Hala beni seviyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım. Gururum umrumda değil. Dergimizde koyalım. Arkadaşlar masamı hazırladım ama ufak bir detayı atlamışım. Makarna aldım ama sıcak suyu nasıl yapacağım bilmiyorum. Bunu çiğ mi yesem acaba? Aa, arkadaşlar ben bir yardım isteyeyim en iyisi. Hemen geliyorum. Heyo ben geldim. Elimde kaynar suyla geldim, açılın. Kaynar suyumu döktüm, fokur diyor. Evet şimdi her şeyi hazırladık, acaba ben oraya nasıl geçeceğim? Hello, was machst du? Evet, hiç rahat değilim. <laughs> O kadar uğraştım. Aa, kapağını kapatmadılar. Arkadaşlar kendime yaptığım atmosfere bir bak. Allah için bakın, bir insan arabada bile bu kadar olabilir mi be? Yanımda çiçeğim, bir yanda mum, bir yanda makarnam, bir yanda yıldızların altındayım. Vay be. O zaman artık makarnamızın da hazır olduğunu düşünerekten makarnamızı yemeye başlayalım. Ulan ne kadar romantik bir yemek yaptım kendime be. Lan kadınlar, güzel kızlar. Eğer hamurun arkasında böyle bir akşam yemeği yemek isteyen kızlar DM atsın lütfen. Şunu da çek. Neyse yiyelim şimdi. Yani <laughs> çatala bakın arkadaşlar, verdiği çatala bakın. Çatalın kendine hayrı yok ki. Bu çatal nasıl batsın bir şeye lan? Bastırıyorum bastırıyorum öbür tarafa gidiyor. Arkadaşlar aklıma çok iyi bir fikir geldi. Neden yemek yerken bir şeyler izlemiyorum, değil mi?
No. Give me. Well, then you can't have any. Give them to me.
Arkadaşlar makarnamı bitirdim. Bu içiliyor mu acaba bilmiyorum, o yüzden içmeyeceğim. İçiliyor da olabilir. İğrenç gözüküyor şu an size ama tadı güzeldi. Yemeği yerken ufak bir kaza yaşadım.
Oo, üstüme döküldü. Hayır. Olsun arkadaşlar, size değer. Sana değmez bu sitemler, sana değmez. Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Arkadaşlar biteyim. Popom dümdüz oldu. Allah'tan yanımda Şaziye var. Şaziye. Şaziye. Şaziye'yle bir baş başa yemek yemedik be kardeşim be. Şaziye ayakta duramıyorsunuz. <laughs> Ayakta duramıyorsunuz Şaziye Hanım. Çocuklara böyle mi örnek oluyorsunuz Şaziye Hanım? Ve komşular da diyecek ki kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Gecenin saat 3.30'unda senin derdin ne diyecek ya? Ben diyeceğim ki arkadaşım ben YouTuber'ım. Birazcık konuşalım ha. Takipçilerim, canım arkadaşlarım. Dostlar nasılsınız? <laughs> Böyle konuşuyormuşum değil mi? Şaziye'yi artık değiştiriyorum. Şaziye değiş, estetik vakti geldi kardeşim. Estetik yaptırıyoruz Şaziye'ye. Şaziye estetik oldu evet. Uhu! Şaziye! Şaziye ne yapıyorsun? Ayna, 안녕하세요. 그렇게 안녕하세요. 가트시마스. 아리가토. Oo, Şaziye Koreciyle. 안녕하세요. Şaziye seni seviyorum. Only you. Ya yeter yeter arkadaşlar, şimdi ben dizi izleyip uyumayı düşünüyorum. Çünkü gözlerimin altı kıpkırmızı. Dizi izleyip uyumayı düşünüyorum. Mumu kapatırım, motoru da kapatırım, herhalde donarım ama yorganım falan da var yanımda. Arkadaşlar selam, günaydın. Sabah oldu ve yağmur var. Gece o kadar üşüdüm ki üstüme mont ve bir şeyler giydim. Eğer böyle bir video çekecekseniz bunu yazın çekin. Asla kışın çekmeyin ya da ilkbaharda. Şu tipime bakın ya. Halime bakın. İki büklüm oturuyorum şurada. Halime bakın. Yeni uyandım. Biraz telefonla oynayacağım. Arkadaşlar biraz acıktım. O yüzden kalan stoklarıma biraz bakmam gerekiyor. Cipsim var. Hala dünkü jelibonum duruyor. Biraz daha yiyeyim. Şöyle garip bir fıstığım var. 2 adet çikolatam ve Red Bull'larım var. Çikolata yiyelim. Artık yanımda insanlar geçmeye başlamış. Arkadaşlar galiba yine hasta oldum. Bu demek oluyor ki bir 15 gün daha sizlerle değilim. <laughs> Yok yok, hasta olsam bile öyle açacağım. Çok az bir zamanım kaldı. Şimdi biraz daha Instagram'da takılıp özgürlüğüme kavuşmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar zamanım doldu. Şimdi birazdan dışarı çıkacağım ama hava yağmurlu olduğu için kapanışı burada yapıyorum. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Buradan çıkan kartlardan eski videolarımı izleyebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Woo!